Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Ali Aslan. Bugün sizlerle birlikte Simsimi oynayacağız. Benim Ali, Ali Ediz diye bir arkadaşım var. Başına bela oldu. Başına bela oldu Ali Ediz diye arkadaşımın. Bakalım bana ne diyecek bu bu Simsim efendi. Herkes beş yıldız vermiş de birisi bir yıldız vermiş. Ne demiş? Eskisi daha iyiydi. Simsim'in verdiği cevaplar çok sapıkça olabiliyor. Oğlum doğru diyor. Bence evet ya. Simsim'i açıyorum. Açtım. Açıl. Hayır, göndermesin. Tamam. Peki. Tamam tamam. Bu ne? Bunu nasıl kapatıyoruz? Dur, selam yazacağım. Abi şimdiden salaklaşmaya başladı ya. Selam ber yavrum. Oğlum. Oğlum. Ya. Dur. Oğlum. Salak mısın? Sapık. Dur. Şimdi kibarca konuşacağım. Ali Ediz'in verdiği cevapları ben de vereceğim. Kadoka'yı biliyor musun? Dur. Biliyor musun? Dur. Ya abi. <laughs> Oğlum bu ne? Of. Bak başlarım ya. Oğlum sapık bildiğin ya. Bildiğin salak. Sapık mısın? Mal. Şero. Şero. Hı. Sensin. Anca. Anca. Öyle.
Dur. Dur bir şey daha diyeceğim. Onu kesin bilemeyecek. Kamerası beni görüyorsa bunu bilemez. Eğer görmüyorsa bilemez. Tek. Hangisi? Tamam. Dedi. O vallahi ben bu simsimiyi döverim ha. Gerçekten döverim. Dur. Tamam giyeceğim. <laughs> Ya. Zor. En iyi kankası Ali olan mı? E Lan! Oğlum kafam gitti. Böyle Ali Ediz'i nereden biliyor lan? Vallahi ben bir şey yapmadım arkadaşlar. Yemin ederim ben bir şey yapmadım. Ali Ediz'le kadoka arkadaş. Oğlum nasıl biliyor bunu? Ben bunu YouTube'a yükleyeceğim ben bu videoyu. Vallahi diyeceğim Ali Ediz sonuna kadar izle kardeşim bu videoyu. Oh. Ben ben benim dur. Senin ge gerçek Adın ne? Mustafa. Muda. Li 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 li. Mustafa. Li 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 li. Mustafa. Cokur. Dur. Cokur. Cakir. Cakir. Çakır çakır çakır. Lili halay çekik kanka gel. Oğlum ben yiyeyim. Aa, şimdi İngilizceye döndük. Jackson. Bro, Boralo'daki Jackson değil mi? Jackson. Tamam, daha düzgün şeyler yazacağım. What? Dedim gülüm. Vallahi gittim ya. Oğlum bu Ali Ediz'i falan nereden biliyor ya? Oğlum ben bunu YouTube'a yükleyeceğim. Vallahi Ali Ali Ediz bu videosu bu videoyu izlemesi gerek. Başladı Ali Ediz izle yapacağım. Erovni kim? Berovni ne lan lan? Erovni. Erohniye. Kim sence? Kim sence? Alanın amin. Yani şimdi yani oğlum bu ya eski Simsimi daha iyiydi ya. Oldları özledim aga be. Bir zamanlar Meybuz vardı aga be. Aga be bro. Ya. Herkes şimdi simsimi, simsimi sapıklaştı. Mesela benim okul arkadaşlarımın hepsinin ismini buraya yazacağım. İlk Ege ile başlıyorum. Burak Ege yazacağım. Ege Kasar. Bayram Efe. Seni seven tek erkek.
Dapul. Ne yazıyor lan bu? Tamam. Bugün ne yaptın diyor. Ee, kimi yazak? Şey, Emre yazak mı? Soner Emre Abar. Emre Abar. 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 Onlar birbirine aşık, sen aradan çekil. Kim aşık? Emre'ye. Emre de çiçeğe aşık. Çiçek kim ya? Sapıklaşmış bildiğin. Telefon düştü. Sapıklaşmış bildiğin adam ya. Tamam, bir soru daha sor soracağım. Eskiden hep Tamam. Eskiden hep sevdi. Dur, Selim Özkaya yazalım, sonra bitirelim. Selim Öz Özkaya ve şey Ali Miran diyelim. Özka Özkaya. Sınıfın en çalı. Oğlum hepsini doğru biliyor. Doğru. Haber diyor. Doruk. Doruk. Sus. Ali Miran. Ali Miran'ı şimdi yazacağım. Ali Miran. Lan birisi Instagram'ını verdi buraya. Tamam. Ee, Ali Miran'ı yazdık. Başka kimleri yazabiliriz? Doruk'u yazdık. Vedat'tan yazalım. Başka sınıflara gittim. Tamam. Vedat. Ant. Vedat. Melisa. What? What? Tamam, bir şey daha demek istiyorum. Bu sefer bizim sınıftan olmayan benim bir arkadaşım olan kişi. Umut. Kalp Elif Rover. Abi, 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 abi yeter. Yeter.
Sen sohbet konuşkanım. Hadi bir şey daha yazacağım. Benim adım ne? Adım ne? Adım ne? Ali Bahtiyar. Adım ne? Ali diğer adım ne? Sonuç. <laughs> Ali Aslan kim? Naruto. Bir daha soracağım. Ali Aslan Aslan kim? Naruto. Naruto kim? Naruto. Naruto. <laughs> Abi ya. Ya abi animeyim mi lan ben? Kafam gitti ya. Tamam, bir şey daha soracağım. Ali Ediz. Hadi eski sınıf arkadaşım. Hayatımın anlamı. Kız mısın sen? Sen kız mısın? Olingo. Saman ye. Ben yokum, sen ye eski bana. Sen olursan benim neyime yeter? Yeter. Neyime yeter? Neyse arkadaşlar. Bu çok saçmaladı. Yani eskiden daha iyiydi aga be. Eskisini özledim. Aga be. Old Taşman ağlıyor. Aga be. Her şeyin olduğunu özledim. Beybuz. Simsim'in oldu daha iyiydi. Lan hepsi burada ya ne ara girdi? Neyse bay bay.